Merhaba arkadaşlar, ben Koran. PickaxeGamingify'nin bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, Bugün yine Minecraft oynayacağız. Ee, aslında ben üçüncü bölümü daha önceden çekmiştim. Ama benim muhteşem kavam ve ben sayesinde yani mikrofonu açmayı unutmuşum. O yüzden bölüm gitti bayağı. Onun dışında ne yaptım? Çok fazla şey yaptım. <laughs> Gerçekten. Çünkü o üçüncü bölümde dört tane creeper eve gelip bana tecavüz etmeye kalkınca o olay değişti. Hani yine hani dedim ne olsun. Evi şöyle yaptım. Creeper'lar zaten patladığında evin aşağısı yoktu baya. Böyle bir olay yaptım. İşte ağaç evle normal evi birleştirdim. İşte şurada bir tane ocak falan. Ocaktayız yani, onda sıkıntı yok. Chestleri şöyle koydum. Fırın falan, yatağım burada. Bir de çevresini camla kapladım. Onu niye yaptım? Geceleri iskeletler gelip bayağı vuruyordu beni. O kötü oluyordu. Ee, yine böyle. Da şimdi tam. Ha bir de ne yaptım? <laughs> Ne yaptım? Çok güzel bir şey yaptım ama buğdayı alayım öyle. Hemen buğday. Buğday. Buğday hangisini? Ha. <laughs> Şimdi benim en sevdiğim <laughs> ya arena yaptım. Hani koyun gladyatörleri kapıştırdığımız. <laughs> Arena nasıl? Burada mesela şu yeşiller başka, sarılar benim koyunlarım. Ee, işte hani kapışıyorlar burada. Bildiğiniz üzere her yere kum yapmak için çok fazla kum harcadım. Ve kum bu aralar hiç bitecek gibi var. Şuraya da bayağı cam için kullanmıştım. Ee, ama ben bir yatayım da sabah uyandığımda yine ben paşa paşa koyunlarla kapışırım. Hep de şunu niye kaldırmadım? Bakın şu blok. O, onu nasıl oldu bilmiyorum. Orada biraz ağaç vardı hatırlıyorsanız. Ne bileyim, hiç ben koymadım. Gerçekten ağaçların ortasında öyle çimenlenmiş yani. Kalsın dedim. Ee, burayı da üstüne çok kapatmayabilirim. Aslında kapatmayacağım da yani. Kötü duruyor. Ha bir de birkaç bölümdür de şunu fark ettim. Hani oyunun mesela şu sandık sesi gelmiyordu. Onu falan düzelttim. Bir dahaki Surgeon Simulator videosunda da o farkı görebileceksiniz eminim. Şimdi onu kapatalım. Sabah oldu. Mob analizi.
Ne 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 yok. Tamam. Mob analizine göre mob yok. Şimdi ben neyle neyi kapıştıracağım? Şunla. Gel lan. Gel lan buraya. Gitme. Gel. Gel. Ya. Hayatında çok büyük bir fırsat vardı. Ama sen bunu kaçırdın. Gerizekalı. Şimdi bunu böyle ittire ittire götürüyoruz. Aa, çok güzel pozisyon. Ya çık. Ha sen de çık. Sen çık. Sen çık. Tamam. Şimdi buradan yine bir tane çıkartacağız. Nah var size buğday. Nah var size buğday. Nah. Ee, elimle nah çektiğimi düşünelim. Paça. Şimdi şunu kafam götüne girsin adamım. Ne şimdi? <laughs> Evet, kazanan bu buğdayı yiyecek. Hadi şimdi kapışın. Hadi buğday için kapışın. Dövüş çok heyecanlı geçiyor. Gerçekten de çok heyecanlı. Şu anda yani. Oğlum savaşın ya. Var lan. Var lan azıcık savaşın. Savaşın. Savaş. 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 Oo, nasıl da savaşıyorlar. Şuna bak. Şuna bak. Çok pis savaşıyorlar gerçekten şu an. Yani savaşın dibine vurdular gerçekten. Savaşçıl koyunlar yani. Lan. Oh yeah. Lan. Hah gel. Hadi adamım. Adamım savaşın. Yeşilli koyuna. Ee, ee, yeşilli koyun geldi. Hem de şöyle bir şey de yaptım. Ne oluyor? Kaybeden koyunu öldürüyoruz. Öyle de bir olay var. Şimdi ee, vaya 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 hadi hadi savaş. Bak tüyü oldu. Ee, şu anda savaşlar ve yenen o oldu. Benimki. Çok başlık. <laughs> Ya o anlamda demedim. Tamam şimdi ona dalabilirsin. Evet ona dal. Hadi ona dal. Vaza vaza. Evet. Bugünün galibi şu şey koyunu. Yeşil. Hem benimki. Benim adamım. Benim adamım o. Gel lan. Buğdaya doymuş. Gel. Özgürlüğünü daha alamayacaksın. Daha çok erken. Gel gel. Gel. Gel küçük. Gel küçük. Küçük. Gel.
Gel. Hadi hadi hadi. Adamsın. Hadi şimdi street. Ha, çık çık. Hoye, evet. Bugünün çok heyecanlı maçında bir tane koyun öldü. Onun yünü şu an elimde. Ee, ölen koyunları şöyle yapacağım. Mesela sarılarından biri öldüğünde o yünü yeşillerin yününün şeyine, yani yeşillerin yerine, tam tersi olursa da oraya yeşil yün koyacağım. Saçma oldu biraz, anlatamadım. O neyse. Ha bir de <laughs> he bir de he bir de he <laughs> Onu da çok şey yaptım. Ee, ne gösterecektim? Şu demir buldum bayağı saçma sapan yerlerden. Demiri şey edeceğim. Sonra mantarı koyacağım. Kahverengi mantar etrafta çok var. O yüzden ona gerek duymadım. Şey bakımından, şu şey bakımından, şu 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 bakımından. Ee, şimdi ben bunu karanlık bir yere koymalıyım. Şu mesela bir ağaç altı çok uygun bir mekan. Koy. O anda büyüyecekse büyüyecek. Hem de he bir de he bir de ha ne ne yetti he bir de he bir de la la la. He bir de he bir de bir de bir de he he. Hayır, bu da olmuş. He <laughs> ya. Evet. Neyse. Bir de bodrum katı çıkacağım. Daha doğrusu bodrum katı olmayacak fazla. Ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Adamım. Ne olacak adamım? Ne olacak? Aha, ne olacak? Ne olacak? Ne olacak? Bodrum olacak orası. Onun için merdiven yapacağım. Bir tane hemen yetecektir eminim. Şunu şöyle koyalım. Vada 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 vela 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 vada vada. Bodrumun yerini bir kazsaydım hemen. Ee, buraya bir tane daha koy. Işte. Dur lan, ben yanına kazmamı alayım. Kazma olmadan olmuyor. Olmuyor. <laughs> Olmuyor. Kazmasız olmuyor. Dinle. Hayalim var. Neyse. Ha şimdi. Şunu alayım.
Burada ne varmış şu an? Çok merak ettim şu an. Oha. İşte Creeper'ların patlattıkları yer bayağı böyleydi. Bunu göstereyim. Böyle, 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 böyle. Tamam iyi ya. Bodrum katım böyle olsun. Hoş bir bodrum katı bana kalırsa. Fazla da hoş değil ama yapacak bir şey yok. Yapacağız bir şeyler. Bunu buraya, bunu buraya. İyi ya, bir tane hemen meşale alırsam eğer, yani bir tane kömür alabilirsem daha hoş bir tabir olarak. Bir tane kömür alayım. Voilà. Ha, bir tane kömür yatağı bulmuştum da o da dört taneydi. Ya beş taneydi. O yüzden yani her şeyden bayağı bir kıtlık yaşıyorum şu an. Fazla yok hiçbirinden. Yani mesela birinden asla, birinden ha şu çoktu ya falan deyip de alınabileceğim bir şeyim yok. İşte ben de onu düzeltmeye çalışıyorum için. Şimdi bodrum katım. Keşke şey alsaydım ya. Ha. Şey alsaydım. Ee, ne alsaydım <laughs> ya, kürek ya. Hiç. Uzun zamandır video çekmediğim için. Yok, çektim de koyamadığım için. Aslında şu an bir tane koyuluyor. Şu anda ne koyuyorum? Ne koyuyordum? Hem Surgeon Simulator'ın ikinci bölümünü koyuyorum şu an. Şu an koyuluyor yani. Şimdi bir, iki, üç, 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 dört, beş tane daha odun lazım. Hemen odunlarını da bir koyayım. Bölümü bitireyim. Evet. Bir, bu bir. Pepe ile sayıları öğrenmeci. Yok, Orhan'la sayıları öğrenmeci. Bu iki. La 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 la. Şimdi üç tane daha bulmamız gerek. Koyun. La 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 la. Dört. Beş. Küçük Orhan. Oh yeah. La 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 la. <laughs> Küçük çocuk taklidine bayılıyorum ya harbiden. Çok hoş bir şey. Küçük çocuk taklidi. Fuck yeah. Fuck yeah. Küçük çocuk taklidi. Şimdi bunu böyle koyalım. Bunu Böyle koyalım, böyle koyalım. Sonra bunu böyle, bunu böyle. Hatta şunu da şöyle yapacağım ki simetrik olsun yani. Hmm, oldu. Tamam. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.